Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Roblox'a devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Ice Scream 3'ün Roblox versiyonunu oynayacağız. Bunun en son ikinci oyunuyla birinci oyununun videosunu çekmiştim. Bugün yeni çıkan oyununun Roblox versiyonu çevrilmiş halini oynayacağız. Bakalım gerçekten de benzetebilmişler mi, onu inceleyeceğiz. Hemen play tuşuna basarak giriş ekranı olmuş bu arada. Giriş ekranını beğendim. Play tuşuna basalım ve oyunumuza girelim. Evet, bizim elemanın... Aa, selam. Bu arada oyunda da bazı arkadaşlar var. Şu an oyunumuza girdik. Burası bizim başlangıç odamız. Ve şu anda arkadaşlar gayet iyi. Resimlere kadar yapmışlar. Burası evi. Artık evi açılıyor biliyorsunuz. Üçüncü oyunla beraber. Şurasında evet 1 mil. Burada şey yapıyorduk. Bunları buraya koymuş. Bunların hepsini birleştirdiğimizde Rod'un gizli formülü olan dondurma çıkıyordu. O da bizi şişmanlatıyordu. Anahtar var. Var anahtar zaten elimde. Açmışız biz bunu. Harita. Evet, haritadayız şu anda. Metro istasyonu, kamp alanı, sirkus ve shopping center hepsini buraya koymuşlar. Güzel. Creator yani yapımcı da Korazinas adı altında bir elemanmış. Şimdi ilk önce shopping center'a gidelim o zaman. Shopping center'dayız. Geldik. Kapıyı böyle açıyoruz. Burası shopping center. Peki Rod var mı? Aa, var. Ay tipe bak. Mini versiyonunu yapmışlar. Çok tatlış olmuş. Aman aman gelme kankam. Kankam gelme. Aa, geliyor. Yukarı çıkamıyor galiba. Burada mağaza vardı. Hala var. Ha, açılıyor mağaza. Burada kürek vardı. Küreği aldık. Kürek elimde. Kürekten bir tane daha aldım yanlışlıkla. İki tane küreğim oldu. Şurada şey vardı. Motor dükkanı var mı yok mu ona bir göz atayım. Motor dükkanının olup olmadığını bakacağım. Buradan eğiliyormuşuz. X up diyor. Evet, motor dükkanı yok arkadaşlar. Bunu koymamışlar buraya. Peki şuradan indiğimizdeki bize motor görevini veren eleman konuşuyor mu? Ona da bir bakalım. Rod bu arada çok yakında he. Her an yakalanabilir. Ha, vallahi geldi. Kankam ne yapıyorsun? Dur, dur. Oo, tek attı. Manyağa bak. Öldük. Ne yapacağız şimdi? Ayda. Direkt şeyden başlattı bizi. Sıfırdan başlattı. Şu anda evet. Ailen evde yok diyor. Dışarı çık. Kapıyı zaten açtıkları için ben... Oo, silah da burada.
Şimdi shopping center'a gideyim. Küreyi almak istiyorum. Ama ilk önce gelme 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 gelme. Golden fish yok burada. Ha vallahi konuşuyor. Baby, why are you making so nice? Bilmem ne bilmem ne dedi ve tekrardan ölmüş bulunmaktayız arkadaşlar. Tamam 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 tamam. Biz öbür taraflara bir göz atalım en iyisi. Özellikle metro istasyonuna gitmek istiyorum. Gidelim. Burada bunun videosunu çeken YouTuber'ların şeylerini koymuşlar galiba. Umarım bizim logomuzu da buraya koyarsın kankam. Eğer izliyorsan. Evet. Devam edelim. Aa, kapı kilitlendi. Kanka açsana. Kanka aç. Tamam çekil. Çekil çekil. Teşekkür ederim. Şimdi tekrardan burada bizi saklanan, yakalanan gözlüklü eleman. Metro istasyonuna gitmek istiyorum. Metro istasyonundayız ve burada Rod var. Rod. Mükemmel Rod'u gördük. Şuraya havaya uçurmam lazım geçebilmek için. Burada ayakkabı şapka alıyorduk. Alabiliyor muyum? Açtım. Açtım. Var mı ayakkabı şapka? Evet. Ayakkabı okey. Hat aldı. Şapka elimde. Ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı. Evet, bir sürü botum oldu. Tamam alıyor, hayır alıyor. Alma. Öl. Aa, ölmedi. Yakalama, yakalama. Vuruyor, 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 vuruyor. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç, kaç, hemen arkamda, hemen arkamda. Sirkusa gideceğiz. Sirkus, sirkus, sirkus. Sirkustayız. Evet. Burada da var tabii aynı elemandan. Sal beni, sal beni, gideyim artık. Bırak. Selam. Vurma, vurma, vurma. Av, av, av. Av. Bug'a girdi lan. Ya, kaybettik. Yine en başa attı. Kötü oldu bu. Evin anahtarını aldım. Açtım. Aa, bu hız bize hız veriyormuş. Yeni anladım. Metroya git. Ulan daha yuh artık. Bu adam buraya kamplamış ya. Buraya gelen ölüyor. Bak bak bak, bunu alınca hızlanıyoruz. Lol. Evin anahtarını alayım. Oo, bu da buraya kamplamış. Ulan reis. Kim onu oraya çekti acaba? Orada olduğu için şu anda kaçamıyorum.
Kaç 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 kaç. Tamam geldim abi. Metro istasyonu. Oh, oh, oh. Oo, fake attım mı? Attım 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 attım. Allah'tan şu elimdeki hızlandırıcı var. Yoksa hayatta yakalayacak. Şapkayı alayım. Ayakkabıyı alayım. Gelme buraya. Gelme buraya. Düştüm. Raylardan çıkma ihtimali. Aa, raylardan çıkam. Tren mi geliyor? Yok. Ben raylardan nasıl çıkacağım? Kankam buraya merdiven koymamışsın. Ha. Ha? Yok. Kapı açılmıyor. Dur bir dakika. Şimdi açıldı. Teşekkür ederim. Ben gidiyorum. Gaza. Kamp alanına gidelim bir de. Kampa, sirkusa gideceğiz. Sirkus. Sirkus, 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 sirkus. Şunu alabilir miyim? Aldım. Sirkus key. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Sirkus. Sirkus anahtarı. Açtım. Horse 4. Tamam, aldık arkadaşlar. Ben şuradaki kutu çocuk burada yapmışlar. Onu merak ediyorum. Şu kutu çocuğa bakmaya gidiyorum. Go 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 go. İçine gizlenen, gerçek oyunda yani mobil oyunda içine gizlenen bir çocuk vardı şurada. Burada var mı? Buraya kutu koymuş. Charlie. Ama bir şey diyeceğim. Bu da kutu hareket etmez. Demek ki bunu yapmamışlar. Zaten yapmaları biraz zordu. Şimdi sirkus okey abi. Şimdi tek yapmamız gereken kamp alanına gitmek abi. Kamp alanındayız şu anda. Kamp alanını da benzetmişler. Helal olsun yani. Burada map buluyorduk. Map. Harita. Harita var mı harita?
Burada yok. Haritayı nasıl bulacağız acaba? Burada da yok. Burada da yok. Haritayı bulmadan ben şey bulamam. Kankam. Anahtarın yerini göstermesi gerekiyor. Evet, yok. Lol. Ne yapacağız? Belki direkt açılıyordur kapı. Anahtar var mı acaba? Anahtar var mı? Hadi bakalım. Gidip bakacağız. İnceliyoruz. Oyun bayağı benzetilmiş. Hoşuma gitti yani. Eğer bilgisayardan oynamak istiyorsanız arkadaşlar, ağaç anahtarını bul diyor. Ve ağaç anahtarı bulmam için kürek gerekiyor. Kürekle de nereye kazacağız burada? Bir sürü delik olması. Aa, selamun aleyküm kardeşim. Şimdi şunlar kazılacak olan yerler mi acaba? O zaman biz gidelim arkadaşlar, bir şey alalım. Küreği almaya gidelim. Bir de öyle deneyelim. Kürek için shopping center. Şu hızımızı arttırarak hemen küreği alalım. Kürek. Giriş burada zaten. Kürek alayım. Teşekkür ederim. Şimdi tekrar aynı hızla buradan kaçıyoruz. Kürek var elimde. Buraya geldik. Buradan abim kamp alanına gidiyoruz. Elimize küreği alıyoruz. Şu kırmızı olan noktaları açıyoruz. Yok. Go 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 go. Oo, arkamda arkamda. Kaç kaç kaç. Yok. Kaç. Yok. Sonda mı çıkacak acaba? Evet. Treehouse. Gelme kankam ama ya. Şuradan kaçalım. Şöyle fake atsak. Yer herhalde. Yerde yedi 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 yedi. Tamam. Ağaç anahtarını da bulduk. Şimdi iki tane at şey anahtarını bulduk galiba. Horse 4. Horse 3 çıkacak buradan büyük ihtimalle. Ay düştüm. Abim burada anahtarın. Tamam, girdik içeri. Roket. Bomba şeyi burada. Bu ne lan?
Şunu nasıl alacağım? 4 house anahtarına ihtiyacım var diyor. Tamam biliyorum kankam. İhtiyacım var da bunları ben şey nasıl yapacağım? Aa, roket şeyi, ayakkabı. Bunları biliyorum ben. Bunları nasıl bir şey? Bunu elimden bırakamıyorum herhalde ya. Bir dakika. Aa. Treehouse. Şunu bir alayım. Buradan atlayayım. Evet, tüm anahtarları bulduk. İki tane normal ihtiyacımız olan anahtarı bulduk. Şimdi başka gitmediğim, incelemediğimiz bir yer kaldı mı? Ona bir bakalım. Ha, kapıyı kapadım bir dakika. Şimdi haritaya bakacak olursak Stall'a gitmedik. Biz Stall'a gidelim. Bu elemanın evcil hayvanı burada mı? Ha evet, burada. Peki bu çalışıyor mu? Çalışmıyor ki. Aa! Öldüm galiba. Evet, öldürdüm. Bir de şu oyunun şu sıkıntısı var. En baştan başlatıyor. Her şeyi kaybetmiş oluyorsunuz. Bu bayağı kötü oldu arkadaşlar. Kaybettik. Solo bir daha bir gitmek istiyorum. Gidebilirsem eğer. Kaç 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 kaç. Stall. Aha geliyor. Gazla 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 gazla. Kapıyı açtım. İçerideyiz. Burada peki çift tabanca var mı diye bakacaktım. Yok. Burada bir de normalinden daha büyük olmuş burası. Bayağı geniş. Gazla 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 gazla. Kankam senin evcil hayvanın hareket etmiyor ama hasar veriyor yani. İnsana. Vallahi veriyor. Böyle gidiyorum ama. Başka bir yer kaldı mı? Kalmadı herhalde. Neighborhood'a gidemiyoruz çünkü tam 3 tane anahtarı bulamadık. Anahtarı bulduktan sonra buraya gidip sanırsam oyunu bitirebiliyoruz. Evet. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bugün Roblox'a özel Ice Scream 3'ü oynadık. Roblox versiyonunu oynadık bu oyunu. Eğer böyle enteresan bulduğunuz oyunlar varsa lütfen isimlerini yorumlara yazmayı unutmayın. İçlerinden seçerek Roblox serisini devam ettirmek istiyorum. Videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.